Eğer birinin ameli onu cennete götürüyorsa, ona Allah'ın rızasını kazandırıyorsa, Allah'ın dostluğunu, cemalini kazandırıyorsa, evet, bu işi Allah ile yapıyor demektir. Allah'ın emrettiği gibi yapıyor demektir. Kendini Allah'a ait görüyor demektir. Böyle biri Allah ile bakar, Allah ile dinler, Allah ile düşünür, Allah ile konuşur. Yahudiler, Allah dünyayı 6 günde yarattı, yeri göğü 6 günde yarattı, sonra arşa çekildi, dinlendi. Bu onların inanışlarıdır. Cumartesi günü, kendine göre cumartesi günü iş bitti. Allah işi insana bıraktı. Onun için dünyada biz istediğimiz gibi yaparız. Ama cumartesi günü hiçbir iş yapmayız. Niye? Allah o gün dinlenmiştir. Biz de dinleniyoruz. Hatta öyle ki gerçekten hiçbir iş yapmıyorlar yalnız. İmanları bunu gerektiriyor. Zahiri olarak bir iş yapmıyorlar ama o gün yüzlerce, binlerce insanı öldürmek serbesttir. İş çığırından çıkınca böyle olur. Müşrikler de eğer Allah dileseydi biz şirk koşmazdık dediler. Cüzi iradeyi inkar ettiler. Sorumluluğu inkar ettiler daha doğrusu. Allah kuluna ben sana irade vermişim, tercih hakkı vermişim. İstersen beni tercih edersin, istersen şeytanı tercih edersin dedi. Ama insan dese ki ben iradeyi kabul etmiyorum, sorumluluğu kabul etmiyorum. İradem sende kalsın ya Rabbi dese. Ona ne denir? Allah sana ikramda bulunmuş. Sen varlık olasın, Hazreti insan olasın diye sana bu iradeyi vermiş. Seni meleklerden üstün hale getiren senin bu iradendir, bu tercihindir.
Allah'ın emrettiği gibi, sevdiği gibi olmaya çalışırken sana kazandıran tercihin, bu tercihle beraber cihadın, yani mücadelendir. Kendi kendinle yaptığın mücadelendir. Evet. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Kendini bize kısaca tanıtır mısın ya Resulullah diyen bir bedeviye, sermayem marifetullah, kazancım muhabbetullah, dinimin aslı da akıldır dedi. Önce aklı kullanmak gerekiyor. Sonra sermayeyi kullanıp kazanman gerekiyor. Sermaye marifetullah'tır. Allah'ı tanımak. Allah'ı tanıdıkça muhabbetullah'ı kazanıyorsun. Allah'ın sevgisini kazanıyorsun. Yani sen Allah'ı seversin, Allah da seni sever. İşin özü budur dedi. Kısaca beni böyle tanı dedi. Ticaret yapıyorum. Muhabbetin ticaretini. Ne buyuruyordu Kutsi hadiste? Kulum kendisine farz kıldığım ibadetlerle en güzel şekilde bana yaklaşır, diğerleriyle yaklaşmaya devam eder. Kulum bana yaklaştıkça beni sever. O beni sevince ben de onu severim. Ben bir kulumu sevdiğimde o kulum benimle görür, benimle işitir, benimle bilir. Yani Allah'ın Esmaül Hüsnası onda tecelli eder.